Sonra akşama kadar, sabah bir başlıyor, akşama kadar kahvede. Akşam 10'a 11'e kadar kahvede ömrünü tüketiyor. Halbuki bu ömrünü neye harcaması lazımdı? Ahiret için çalışması lazım değil mi? Zaten emekliliğin gelmiş. Zaten yaş ilerlemiş. Bir ayağımız çukurda. Her an ölüm bize gelebilir. Ya artık mübarek adam şimdi ahirete çalışmayacaksın, namazını kılmayacaksın da artık ne zaman kılacak? Hadi hocam gençliğimde günah işledim, hata ettim, nefsime uydum, namazlarımı kılmadım. Tamam tevbe et, Allah bağışlar. Madem yaşın ileri geldi artık ömrünü kahvehanelerde, sağda solda tüketme. Değil mi? Adam yaşı 60'a 70'e gelmiş hala kahvehanelerde ömrü tüketiyor. Yarın ahirete gideceğiz. Hesap var, mahşer var, cennet var, cehennem var, kabir var. Bunların sualleri nasıl verilecek? İnsanın ömrü, zamanı çok kıymetli değerli Müslümanlar. Her vaktimiz kıymetli. Trilyon getirsen 10 dakika öncesine gidemeyiz. Değil mi? Artık geçti gitti.